Öncelikle selamünaleyküm herkese. Buradan Öz iki Yıldız Serhat abime selamlarımı, sevgilerimi iletirim. Önceki makinalarda yaşadığım en büyük sıkıntı makaronların ağızlarının tam yuvarlak üretilmemesi ve bunun çok büyük firelerle kazancımı etkileyip zarara uğratması. Beni bu çileden kurtarıp yaptığı on numara işçilikle şu ağızlık sayesinde arkama yaslanıp sadece tek elimle tütünümü dizip işimi yapıyorum. Sardığımız malzeme çok sıkıntılı makaron olan bu çeşit makaronlar Watson ve President Line üretimlerindeki ağızlarının üçgenimsi olması çok büyük bir sorun. Buna rağmen çok büyük bir zayiat yok. Bir box'ta ortalama yarım karton maksimum bir fire durumu. Kompresörüm yanımızda çalışmakta. Sıcak ve ses sıkıntısını bu şekilde çözdüm. Makine normalde daha hızlı çalışabiliyor ama bizim acelemiz olmadığı için şu an son koli malzemesi sardığımız için keyfini çıkararak yavaş bir şekilde malzememizi sarıyoruz. Gayet keyifli, fire olmaması insanın iş yapma isteğini de bir o kadar daha fazla arttırıyor. Şu an saatte on iki karton dolum hızında. Bundan önce de attığım videolarda daha hızlı çalışmıştı. Şu an bu şekilde memnunuz biz makinamızdan. Paketçimiz de kendini çok fazla yormadan pakete yetişiyor. Yani ben burada normalde kendim paketçi olmasa bile şu bandı dizip şurada kendim paketi yapabiliyorum.
İşinizde ustalaştıktan sonra makineye bant dizip aynı anda paket bile yapabilecek seviyede çalışabilirsiniz. Tütün kurutma makinemiz var. Bu işin en büyük kolaylıklarından biri. Seri üretim yapılması istenirse çok gerekli bir makine. Tütünün çünkü havalandırılması yaklaşık bir buçuk iki dakika sürüyor. Öbür türlü normal odada belki iki saat, belki üç saat denemediğimiz için fikrimiz yok. Gayet sigara dolumlarından memnunuz. Tütünü düzgün ayarladığımız süreçte yine uçlarında boş, dökük sigaramız dop dolu bir şekilde. Yani ses kapıyı kapattıktan sonra yan odada bile koridoruna fazla sarkmıyor. Hani fazla değil, duyulmayacak şekilde oluyor. Hayırlı işler, bol kazançlar. Herkese kendine iyi baksın.